Merhaba arkadaşlar. Bugün de size kanalımdan herkese e, günaydınlar diyerek başlamak istiyorum. Şu anda limon ağacınız, ağacım e, maalesef bu hale geldi. Şöyle ki bu videoyu neden çekiyorum? İşte e, satın almış olduğunuz limon ağacını e, tanıtmanızın bir anlamı yok diyen yorumlar var. E, çekirdekten işte dikin, işte bunun meyvelerini gösterin biz de hani bunu yapalım diyenler var. Arkadaşlar ben bunu neden çekiyorum? Çünkü beş dediğim gibi önceden de zaten çekmiş olduğum limon ağacı videomu seyrederseniz orada çekirdekten büyütmüş olduğum limon ağacım da var. Fidesini de gösteriyorum zaten ama beş yıl bir kayıp gereksiz. Çünkü beş yıl yani e, bunu ekip de büyütüp de sonra verim alamadıktan sonra e, bu kadar zaman ben beklemenin bir anlamı yok. Onun için yedi veren limon şeklinde bu şekilde bakın satılan bir limon ağacı alıp büyütebilirsiniz. İnanın bunu bile büyütmek gerçekten e, zor. Şöyle ki bakın o önceki çekmiş olduğum videomdaki limon ağacı ne kadar güzel. E, büyüktü, limonu bile vardı dalında. Fakat bu sene e, bir yaprak biti dediğimiz bir hastalık, şöyle e, yaprağın arkasında kahverengimsi yapışkan e, bir yaprak biti hasıl oldu. Ve e, ağacımı bakın şu şekilde kuruttu. Daha sonra e, alttan filiz vermeye başladım. Yani bakın şimdi de şöyle bir sorunla karşı karşıyayım. Yapraklar kendiliğinden dökülüyor. Yani bunu bile dediğim gibi bu limon ağacını bile hazır aldığım bunu bile yani e, korumak, yetiştirmek gerçekten e, Ankara ikliminde zor. E, ama en azından e, kurutmadım. Yani Allah'tan filiz verdi. Fakat şimdi de yaprakları pıt pıt dökülüyor. Bakın şurada iki yaprak döküldü. Şu anda hemen buradaki yaprak da döküldü. Şimdi bunun bakımı şöyle, çok hassas yani limon. Çünkü zaten Akdeniz ikliminde yetişen ama biz tabii Ankara ikliminde yetiştirmeye çalışıyoruz. Ee, nem olmadığı için olabilir. Aynı zamanda suyunu da çok sık vermemeniz gerekiyor. Toprağı hafif nemli olması gerekiyor. Çok e, ya, e, ıslanmış da olduğu için acaba çok su verdiğimden dolayı da yaprağı dökülmüş olabilir. Ben buna bağlıyorum şu anda. E, onun için hassas limon. Dediğim gibi e, ben bunu bile yetiştiremedim. E, onun için size bunları anlatıyorum. Yani hazır bir limon ağacını alıp onu ona bakmak bile zor.
Bu şekilde görseli güzel olduğu için ben de zaten e, görsel olarak güzel olduğu için almıştım. Evet, yani bazı arkadaşlar böyle söylüyorlar. İşte tohumdan dikin, işte onu gösterin ama yani tohumdan beş yıl bir kayıp yaşamanıza hiç gerek yok. Bunu alıp e, en azından buna bile bakmanız size keyif verecek. Zaman e, kaybetmemeniz için e, bu bilgileri ben veriyorum. E, dediğim gibi e, şu anda da yapraklarda hafif bir kıvrılmalar var. Fakat yaprak biti değil bu şu anda. E, bu, bu, bu zannederim nemsizlikten de olabilir. Ama toprağı da dediğim gibi bayağı bir ıslak. Yani velhasıl kelam e, bunun e, hassas bir bitki ol, yani limonun hassas olduğunu anladım. Siz de yetiştirirsiniz. Bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. E, yani bu ayrıntılara dikkat ederek ya da e, almadan önce bunları e, düşünerek almanızı e, ve bakmanızı tavsiye edeceğim. E, bir de bunlar aşılı olduğu için bilemiyorum. Şu anda yaprakların altında bakın ikinci bir yaprak boğumu var. Yani bu da enteresan. Öncekilerin yaprakları böyle değildi. Bu dibinden geldiği için mi bu şekilde? Ee, yani aşısız e, sürgünler mi? Ya onu da e, anlamış değilim. E, bu konuda bilgisi olan varsa yazabilir bana. Dediğim gibi bakın iki yaprak boğumu. Yani altta bir yaprak varmış gibi ve onun üzerinden de başka bir yaprak boğumu var. Bakın üsttekiler öyle ama şu alttaki yaprakta öyle bir, bir şey yok. E, bunda da var. Acaba diyorum bu sürgün aşısız olan e, alttan çıkan sürgünlerden olduğu için aşısız limon mu büyüdü? E, öyle düşünüyorum tahminim. Bilemiyorum. Bilgisi olan varsa da bu konuda bana yardımcı olabilir. Ee, onun dışında da dediğim gibi limon e, hassas. Yapraklarına devamlı nem, su püskürtmeniz gerekiyor. Aynı zamanda bunun ilaç, e, ilaçlaması var. E, dediğim gibi bu yaprak bitlerinden kurtulmam mümkün olmadı. Bunu ben e, pamukla falan temizledim. Tabii bunun e, sonucunda e, üst taraflar kurudu. Bu kısımları temizlediğim için de alttan sürgün verdi. Yani yine yine de olsun e, limon ağacımı kurtarmayı başardım. Alttan sürgün veriyor. Şu an çiçeklenme dönemini yaşıyoruz ama e, çiçekleme daha henüz olmadı.